Merhabalar, bugün 2 Mart Çarşamba, Karar TV'den 15 Dakika programında sizlerle birlikteyiz. Önemli bir hafta, geçtiğimiz hafta da biliyorsunuz konuşmuştuk. Türk siyasetinin bundan sonraki sürecini belirleyecek kritik toplantılardan birine ev sahipliği yaptı Ankara Pazartesi günü. Bilkent Otel'de 6 muhalefet partisi lideri bir araya geldi ve bir metin açıkladılar. Güçlendirilmiş parlamenter sistem metni açıkladılar. Biraz bunu konuşmak istiyorum. Aslında metin üzerine çok konuşuldu. Ben toplantı salonundaydım. İki cümle onunla ilgili söyleyeceğim ama biraz toplantı sonrası yapılan açıklamalar, beklentiler üzerinden biraz arka planına bakmak istiyorum açıkçası. Ve biraz öyle değerlendirmek amacıyım. Toplantı bir kere çok konuşuldu. Sizler de büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Olumlu bir havada gerçekleşti. Liderler için önemli bir toplantıydı. Onlar da olabildiğince programa sadık kaldılar. 37 geçe, saat 13.37'de liderler anons edildi. 45 geçe, yani 1 saat 10 dakika yaklaşık olarak sonra bittiğinde toplantı sona erdi. Çok böyle düzgün bir toplantıydı. Liderler açıklama yapmadılar. Sadece genel başkan yardımcıları konuştu. Bu biraz liderler sadece imza attılar ve işin arkasında biziz dediler ve biraz kendilerine güvenleri de gösteriyordu açıkçası. Yüzler gülüyordu. Birlikte bir şey yapmanın havası vardı ama ben toplantı salonunda, o Bilkent Otel'in Sakarya salonunda şeyi de hissettim. Malum Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti zaten parlamentoda hep birlikteler. Özellikle de milletvekilleri. Farklı vesilelerle ortak mitingler düzenlediler iki genel başkanın katılımıyla. Ama mesela Gelecek Partisi ile Deva Partisi'nin kurucular kurulu, yönetim kurulu üyeleri, bunlar birlikte çok olmamışlardı bugüne kadar. Aynı şeyi Saadet Partisi için de söyleyebilirim. Demokrat Parti için de söyleyebilirim. Hepsi aynı salonda vardı. Birlikte bir şey yaptılar ve bu değişik bir psikoloji. Özellikle de yeni kurulan partiler için o büyük bir bütünün parçası olma havasının ben bundan sonraki psikolojiyi de biraz şekillendireceğini düşünüyorum. Şu önemli bir vaka, her ne kadar ev sahibi biraz CHP'de organizasyonu yapmak anlamında ama herkese 50 koltuk verilmişti. Bu aslında herkesi tam eşit olarak görmek de Önemli bir pozitif gelişme. Neden? Çünkü son tahlilde sadece CHP'nin milletvekili sayısı bile 50'nin çok üzerinde. Aynı şeyi milletvekillerinin yöneticilerini sayarsanız İYİ Parti için de söz konusu ama 6 parti eşitti orada. Basının ilgisi fena değildi. Hükümete yakın olanlar çok değillerdi vesaire. Ama son tahlilde bu metin açıklandı. Kamuoyuna da ilan edildi. Hani açıkçası metin iyi bir metin, güçlü bir metin. Sadece bir güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş metni değil. Bunun ötesinde mini bir seçim beyannamesi bile diyebiliriz. Hatta ufak bir anayasa paketi de diyebiliriz. Dolayısıyla muhalefetin anlaşabildiği şeyde anlaşabildiğini, anlaştığını ve bunu da kamuoyuna açıkladığını gösteriyor. Bu anlamda da önemli bir adım. Bunlar konuşuldu. Biraz bundan sonrasına bakmak lazım açıkçası. Ben toplantıdan sonraki havaya biraz baktım. Ne anlama geliyor onu görmeye çalıştım. Bugün ve dün liderlerin yaptığı açıklamalara baktım. Şöyle biraz yavaş yavaş geçecek olursak bir kere toplantıyı en fazla önemseyen Cumhuriyet Halk Partisi. 28 Şubat mesela kritik bir gündü bu toplantının yapılması. Sayın Kılıçdaroğlu 28 Şubat'tan bir gün önce pazar günü 28 Şubat mağdurlarıyla bir araya gelerek toplantının üzerindeki o 28 Şubat gölgesini kaldırmaya çalıştı. Bu Gelecek Partisi'ni, Saadet Partisi'ni rahatlatan bir adımdı. Dolayısıyla bunları düşündüğümüz zaman da bence olumlu bir gelişmeydi. 28 Şubat ilk başta biraz tereddütlüydü ama bunu aşmayı ve 28 Şubat'la yüzleşmenin bir yolu haline getirmeyi başardı liderler. Tekrar ediyorum, CHP için bu çok önemliydi. Zaten sonra yapılan basın toplantılarını izlediğimde Ankara'da gazeteciler, siyasetçiler, değerlendirmeciler böyle bir baktıkları zaman grup toplantısında altılı buluşmaya en çok atıfta bulunan, bunu en heyecanla anlatan Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Evet, sadece sözlere bakarak yorumda bulunmamak lazım. Böyle sadece bundan niyet okumak doğru olmayabilir ama sonuçta lisan-ı hal diye bir şey var. Bu da bir şey anlatıyor son tahlilde bize, değil mi? Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında altılı masaya olan sahiplenmesi bence çok önemliydi. Sayın Meral Akşener de grup toplantısında bahsetti. Daha sakin bahsetti. Önceliğini daha çok ekonomik sorunlara aktardı. Ama mesela Kılıçdaroğlu bir şey daha yaptı. Ne yaptı? Toplantıdan hemen sonra bugün Fox TV'de İsmail Küçükkaya'nın programına çıktı. Bu da bir işarettir. Liderler genelde önemli bir etkinlikte bulunduktan sonra, önemli bir adım attıktan sonra bunu kamuoyuna daha iyi anlatabilmek için hemen sonrasına bazı iletişim adımları planlarlar. Televizyon mülakatları planlarlar, gazetecilerle bir araya gelirler, sosyal medyada paylaşımlarda bulunurlar ve bir önce yaptıkları etkinliğin altını çizmeye ve onun kredisini kullanmaya çalışırlar. Sayın Kılıçdaroğlu bunu da yaptı. Dolayısıyla baktığımızda bu altılı toplantıyı en çok sahiplenen öncesiyle sonrasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ydi.
Burada Sayın Kılıçdaroğlu biraz kendi adaylığının tartışılmasıyla da bu toplantıyı biraz aynı paranteze oturttu. Bunu biraz sonra değerlendireceğim. Ama diğer partiler biraz daha tabii ki sahiplendiler ama soğukkanlı baktılar. Sayın Ali Babacan bugün sabah bir haftalık değerlendirme toplantısı yaptı. Onda da az da olsa değindi ama bunu çok böyle önemseyerek en önemli gündem maddesi yapmadı. Kendi eylemlerini aktardı. Diğerlerinden henüz çok böyle öne çıkan bir açıklama görmedim muhtemelen ama daha yeni oldu. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili diğer Gelecek Partisi'nden Sayın Davutoğlu'nun, Demokrat Parti'nin ve Sayın Temel Karamollaoğlu'nun Saadet Partisi'nden bununla ilgili açıklamalarını göreceğiz. Şimdi önümüzdeki durum şu. Bir toplantı yapıldı. Bir yola çıktı muhalefet partileri. Fakat bu hiç risk yok mu? Evet var. Bir tarafta bugün İsmail de Fox'ta söyledi, Küçükkaya. Meral Akşener ben bu masanın devrilmesine izin vermem dedi. Kemal Kılıçdaroğlu da hemen dedi ki bu masa devrilmez, hiçbirimiz masayı deviremeyiz dedi. Türkiye böyle bir durumdayken bu masa devrilemez. Bu doğru ama devrilmemesi için de yapılması gereken hadiseler var. Ve önümüzde bazı riskler var. 6 parti anlaşılan o ki bundan sonra bu şekilde devam edilecek ama bunun adı henüz Millet İttifakı'nın genişlemesi diye kurulmadı. Diğer partiler, özellikle de Millet İttifakı'nın parçası olmayan Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti aslında biraz daha içeride gözüküyor ama bu ittifakın adı konmadan daha ne kadar bu şekilde devam etmeyi içlerine sindirecekler ya da bunu tercih mi edecekler? Bunu bir görmek lazım. Soru hep şu: bu toplantıyla 4+2 oldu mu? Yani Millet İttifakı 6 parti haline geldi mi? Bu bir soru işareti bence. Benim görebildiğim kadarıyla Sayın Ahmet Davutoğlu bu altılı ahlaklı bel toplantısından önce hatırlarsınız ikili toplantı yapmıştı, üçlü toplantı yapmıştı Sayın Kılıçdaroğlu ve Akşener'le. Gelecek Partisi'nin zihni ittifakın genişlemesi anlamında, hani ismi, metodolojisi, ilkeleri tabii ki konuşulacak ama zihni biraz daha net gözüküyor. Diğerleri bu kadar net mi? Bu hemen karar verilecek mi? Bunlar daha henüz benim anlayabildiğim kadarıyla liderler arasında mutabakata varılmış değil. Onun ötesinde daha kritik bir konu var. O da Cumhurbaşkanlığı adaylığı. Millet İttifakı'ndan beklenen en önemli unsurlardan birisi ya da muhalefetten beklenen en önemli unsurlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı bir, seçilip seçilemeyeceğini belirleyecek. İki, seçildiği takdirde ülkeyi nasıl yöneteceğini belirleyecek. Mesela pazartesi günkü açıklamada şöyle bir ibare var. Deniliyor ki Cumhurbaşkanı 7 yıllığına seçilecek. Daha sonra siyaset yapamayacak. Ve böylece daha sembolik bir isim olacak. Doğru ama bu Cumhurbaşkanı için geçerli değil ki. Çünkü biz şimdi seçeceğimiz Cumhurbaşkanı'nı mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yetkileriyle, dönemiyle ve daha sonra da siyaset yapma yetkisiyle beraber seçeceğiz. Dolayısıyla bu varılan mutabakat bunu kapsamıyor. Dolayısıyla bizim şimdi seçeceğimiz Cumhurbaşkanı, önümüzdeki seçimlerde seçilecek Cumhurbaşkanı En az Erdoğan kadar güçlü olarak gelecek. Dolayısıyla da Cumhurbaşkanı'nın kimliği çok önemli ve büyük ihtimalle Sayın Erdoğan'la yarışacak. Peki burada bir mutabakat olacak mı? Burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun iki hamlesi vardı. Birincisi Ahlatlıbel'den sonra Bilkent'ten önce. Reuters'e bir mülakat verdi ve liderler aday gösterirse Cumhurbaşkanı olurum dedi ve mülakattan bu öne çıktı. Bilkent'ten sonra bir açıklama yaptı bugün. Fox'ta bir açıklaması vardı. Takip etmenizi rica ederim. Çünkü basına yansıyanla biraz farklı açıkçası oradaki sözleri. Orada da yine Cumhurbaşkanlığı mesajları verdi ve kendini bir Cumhurbaşkanı adayı olarak biraz tanıttı. Her ne kadar liderlerle konuşmadık, bu konu hiç aramızda geçmedi vesaire dese de. Yani toplantının önünde de ve sonunda da kendi Cumhurbaşkanlığı üzerinden bir süreç yönetimi izliyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Diğer liderler buna ne diyorlar ben bilmiyorum açıkçası. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği, biz liderler olarak aramızda böyle bir şey konuşmadık diyor. Burada da ilginç bir husus var, onu dikkatinize getirmek istiyorum. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun neler söylediğine bir bakarsanız birçok basın organında var. Başbakan adayını açıkladı deniyor. Tabii nereden manşet çıkarız ve ne kadar tıklanırız önemli. Biraz onu düşünerek muhtemelen başlık çıkarıldı ama benim için ilgi çok çeken şuydu. Metinde deniliyor ki henüz adayın kim olacağı liderler arasında konuşulmadı. Sadece ilkeler konuşuluyor. Liderler son olarak hangi adayla kesin olarak kazanırız buna bakacak. Diğer genel başkanlar adına konuşmayın. Bunların hepsi tırnak içerisinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun cümleleri. Fakat ben programı izlediğimde Sayın Kılıçdaroğlu tam da böyle söylemiyor. İsmail Küçükkaya bir gazeteci olarak gayet doğal bazı yorumları aktarıyor, kendisini katılıyor musunuz diyor. Sayın Kılıçdaroğlu da başını sallıyor. Dolayısıyla kendisi tam olarak ne diyor, bu konuda nereye getirecek bunu bir görmek gerekiyor. Dolayısıyla mesela hangi adayla kesin olarak kazanırız buna bakılacak demek, eğer son düzlüğe girilirken ben kazanıyorsam buna bakarız, kazanamıyorsam farklı değerlendiririz demeyi beraberinde getirebilir. Bu liderler arasında konuşuldu mu, bu bir mutabakat mı? Bu net değil. Dolayısıyla ez cümle Cumhurbaşkanlığı adaylığı hala Millet İttifakı'nın önündeki en kritik hususlardan bir tanesi. Diğer liderler ne diyecek? Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda bir süreç götürüyor. Birçok isim Sayın Kılıçdaroğlu'nun son dönemde takip ettiği helalleşme politikası, 28 Şubat mağdurlarıyla yan yana gelmesi, toplumun bütün kesimlerinin sıkıntısını algılaması, Millet İttifakı'yla yani İYİ Parti ve Gelecek, Deva, Saadet, Demokrat Parti ile bir arada oturması ama HDP'yi yok saymıyoruz demesi. Yani kapsayıcı bir fotoğraf vermesi sebebiyle neden olmasın diyor. Fakat anketlere baktığınızda da Sayın Kılıçdaroğlu hala Sayın Erdoğan'ın arkasındaki tek isim. Diğer alternatifler ya eşit oy alıyor ya daha fazla oy alıyor. Tekrar ediyorum, anketlere çok da kutsal metin muamelesi yapmamak lazım. Çünkü hala birisi çıkıp da ben adayım demedi. Diğer partiler de ben bunu destekliyorum demedi. Fakat iyi kötü önümüzde bir beyin fırtınası yapacak olan isimler de konuşuluyor. Hiç yokmuş gibi de davranamayız. Dolayısıyla bu önemli bir şey. İkincisi, bu altılı masa devrilecek mi, devrilmeyecek mi? Devrilmeyecek gözüküyor. İyiden bakalım muhalefet açısından.
Riskleri yok mu? Var zaman. Ne kadar uzun süre hiçbir şey yapmadan devam edecek? Yani ittifaka evrilmeyecek ama arada paket açıklayacak. Seçime son dakika yapacak. Bunu altı parti ne kadar benimseyecek? Bunlar bir soru işareti olarak hala duruyor. Burada da olumlu bazı işaretler var anladığım kadarıyla. Bir kere görüşmeler devam edecek altı lider arasında. Hatta bu görüşme önce kim ev sahipliği yapsın, o mu yapsın, bu mu yapsın gibi konuşuluyordu. Fakat anladığım kadarıyla bu davette de biliyorsunuz vardı o logo her yerde. CHP, DEVA, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, İYİ Parti, Saadet. Bu sırayla ev sahipliği yapacak liderler toplantıları anladığım kadarıyla. İlk öncelik sosyal politikalar ve ekonomi olacak. Devlette liyakatin önemliliği olacak. Bunun üzerine bir ortak ikili ya da üçlü dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Bu ne demek çok açıkçası anlamadım. Çünkü bugüne kadar güçlendirilmiş parlamenter sistemi altı parti birlikte bir araya getirmişti. Şimdi niye bunların ikisi bir araya geliyor, üçü bir araya geliyor, sonra altısı mı? Orada biraz kafalar karışık gibi gözüküyor. Fakat bir şekilde bununla ilgili bir politika oluşturacaklar. Sonra yine bunu altı lider olarak bir arada açıklama kararı aldık dedi. Bu da bu sistemin, en azından mevcut sistemin Millet İttifakı olarak genişler mi genişlemez mi soru işareti ama pazartesi günü Ankara'da gördüğünüz fotoğraf devam edecek. Bunu anlıyoruz. Fakat zaman önemli. Yani eğer toplumun beklediği hızda hareket edilmezse, zamana yayılırsa, partilerin öncelikleri altının toplam önceliklerinin önüne geçmeye kalkarsa bu belki toplumdaki sabırları biraz zorlayabilir. Dolayısıyla tekrar toparlayacak olursam, pazartesi günü Ankara'da yapılan toplantı önemliydi. Bir yerde Türkiye siyasetinin bundan sonraki sürecini belirlerken sıfır noktası olarak görebileceğimiz bir toplantı. Sürekli olarak 28 Şubat toplantısı, Altılı Parti'nin ilk mutabakatı, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş çabası, bunun nereye gideceği, hep bunun üzerinden hareket edecek. Bir kez toplandılar, toplanamadılar. Bir kez toplandılar, ikincisini yaptılar. Şimdi üçüncüsünü yaptılar. Dördüncüsünde ne denilecek? Dolayısıyla pazartesi Türk siyaseti açısından en azından 2023'te eğer zamanında olursa seçimlere kadar bir milat. Bundan sonra yaşanacakları 28 Şubat'tan başlayarak değerlendireceğiz. Fakat nereye varacağını ilgili hala soru işaretleri var. Sorunlar çözülmüş değil. İlk başlarda bu problemlerin altını çizmemek önemliydi. Fakat şimdi bu geçildi. Yönetilmesi gereken bir süreç var. Burada liderlerin hepsi risklerin ve imkanların farkında. Türkiye'nin önündeki risklerin ve imkanların da kendilerince farkındalar. Mutlaka iktidar da bu toplantıyı dikkatli bir şekilde takip etti. Peki iktidar ne düşünüyordu? Bunu önümüzdeki günlerde yine konuşuruz ama 15 dakikanın sonuna geldik. Dolayısıyla ben burada bugün bitiriyorum sözlerimi. Yarın saat 16'da bu sefer Ukrayna'yı konuşmak istiyoruz. Çünkü çok önemli gelişmeler var. Türkiye'nin Ukrayna siyaseti, muhalefetin Ukrayna'ya ilgili söyledikleri, bunların hepsi önemli. Onları da yine yarın saat 16'da Karar TV'de 15 dakikada konuşmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın.